Kıymetli misafirlerimiz, türkülerimize saygı konserimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gece yurdumuzun dört bir köşesinden derlediğimiz türkülerle karşınızdayız. Bu gecenin sunumunu ben Nilay Örer gerçekleştireceğim. Bu konserin gerçekleşmesinde bizlere desteğini esirgemeyen ve bu çalışmayı canı gönülden yüreklendiren, çalıştığımız salonu bize tahsis eden Maltepe Erzurumlar Vakfı'nın değerli üyeleri aramızda. Doktor Ali Taştekin, Doktor Mücahit Güngör ve Hasan Koç Beyefendi. Şu anda Mücahit Bey'i mikrofona alıyoruz. Buyurun.
Kıymetli yönetici arkadaşlar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, Maltepe Erzurumlular Vakfı'nın Türk Halk Müziği Korosu'nun hazırlamış olduğu bu güzel programa, güzel geceye hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün ruhlarımıza gıda enjekte eden, içinde buram buram emek olan bu güzel programın hazırlanmasında koromuzu ve koromuz nezdinde Sayın Muhammed Kartal Acar'a vakfımız adına, sizler adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bir de alkış istiyorum. Üstad diyor ki, türkü söyle, türkü sev, türkülerle sevdalan. Kuruluşun ve kurtuluşun şehri olan Dadaşlar Diyarı Erzurum'da bu şiarda yetişmiş büyük üstadlarımız var. Sümmani ile terki vatan eylemişiz. Reyhani ile gurbeti seve seve kelepçe olarak koluna takmışız. Acıda, tasada Mükerrem Kemertaş'la Huma Kuşu demişiz. Raci Alkır'la suda balık yan gider demişiz. Rahmetli İbrahim Erkal'la birlikte buluşalım, hadi gel Erzurum'a canısı demişiz. Ve yakında rahmeti Rahman'a kavuşan, vefamızın bir göstergesi olan Lütfü Ortakale hocamıza bu kıymetli koromuzu bu hale gelmesine sebep olmuş, kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Vefa imandandır. Biz de vefamızın gereğini gösterip onu hayırla, rahmetle yad ediyoruz. Bu tür şahsiyetler öldükten sonra arkada iz bırakmış, topluma mal olmuş şahsiyetlerdir. Bunları anmak biz Erzurumluların asıl görevlerinden bir tanesidir. Çünkü kültürümüzün önemli ögelerinden biri olan Türk halk müziğini geçmişten geleceğe nesillere aktarılması noktasında biz vakıflar köprü rolü üstlenmekteyiz. İnşallah vakfımızın bünyesinde Türk Halk Müziği Korosu gibi 7 tane Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği koroları mevcut olup çalışmalarını sürdürmektedir. Sayın Başkanımızın sağlık probleminden dolayı mikrofona ben geldim ama o her zaman derdi, bizim Erzurumlar Vakfı herkese açıktır. Vatan, millet, bayrak sevgisi olan herkes Erzurumlar Vakfı'nın baş tacıdır. Bu duygu ve düşüncelerle tekrardan bu güzel ziyafeti, müzik ziyafetini bizlere çeken koromuza, huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Başkanım, sizi bırakmıyoruz. Evet, bu arada bazı teşekkür belgelerimiz var. Onları da siz takdim ederseniz çok mutlu oluruz.
O zaman vakfımızın Genel Sekreteri Sayın Hasan Koç Beyefendi, vakfımızın Yönetim Kurulu Reisi Doktor Ali Taştekin Beyefendi'yi de buraya davet edeyim. Hep beraber yönetim kurulu olarak bu şeyleri takdim edelim o zaman. Buyurun efendim. Mehmet abi de buradaymış. Zekai abi zaten Zekai Bey bizim vakfımızın yönetim kurulu, aynı zamanda koromuzda.
Evet. Evet, Mehmet Ağızkalı Beyefendi teşekkür belgesini Hasan Koç üyelerimizden Hasan Koç'un elinden alıyorlar. Zekai Bey var. Tamam. Evet.
Koromuzun değerli, koromuzun güçlü seslerinden ve yönetim kurulu üyelerimizden Zekai Özarslan'ı da sahneye alalım. Teşekkür belgesini almak üzere. Bir de ben varım, dördüncüsünüz. Evet, şimdi de yine koromuzun değerli seslerinden Lamia Erol hanımefendiyi de sahneye alıyorum.
Lamia Hanım aynı zamanda hemşerimiz. Çok güçlü bir ses. Yıllardır vakfımızın korosu içerisinde emekleri büyük. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hem bu teşekkür belgesi vereyim. Aynı zamanda Lamia Hanım nezdinde vakıf olarak bütün koroya bu çiçek jestimizi de kabul buyursun.
Çok teşekkür ederim alkışlarınız için. Koromuz gerçekten nadide bir koro. Bütün gönülleri bir olup beraber, hep beraber türküleri okumak bize büyük bir zevk veriyor. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nilay Hanım'a da vakfımızın kurucusu, aynı zamanda koromuzun elemanlarından yıllardır bizlere hizmet ediyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ali Hocam size.
Ben teşekkür ediyorum.
Kartal Bey.
Ben de teşekkür ediyorum.